Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte. Lan çekmesene lan beni. Roblox'ta korkunç asansör oynayacağız. Aha. Bakalım kimler varmış. Aa Freddy. Ne yapıyorsun lan Freddy? Freddy. Gel lan gel. Lan çekiyor beni, kurtarın, kurtar beni. Ne oldu lan? Lan Freddy mi var lan orada? Lan Puppet! Arkadaşlar gördünüz. Puppet çıktı. Lan ekran niye karanlık? Nereye gidiyorum ben? Giriyorum lan. Puppet. Oğlum niye bu kadar sinirlisin? Puppet'ı gördünüz mü az önce? Bastım lan, bastım lan tuşa, bodrum kata iniyor. Bodrum kata basmasaydık iyiydi. Müzik var. Kop kop kop. Kop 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 kardeşler, kopun kopun kop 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 kop. Lan abla senin yüzüne ne oldu? Lan başlangıca geri mi döndük? İki saattir ben başka bir yere gidiyor zannettim. Giriyorum lan. Yok girilmiyor. Arkadaşlar gelin yukarı çıkalım. Aa Freddy. Ne yapıyorsun lan? Kanka uzun zaman oldu lan görüşmeyeli. Bu arada arkadaşlar dur şurada açılış, açılışımızı yapalım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç asansör oynayacağız Roblox'ta. Bu arada Five Nights at Freddy'sin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Abone olan... Ne oldu lan? Ne oldu lan orada? Öldük. Hemen öldük. Ne oldu lan? Lan çık çık yukarı çık oğlum. Her zaman bir şey olabilir. O yüzden çıkın. Aha, hiçbir şey olmadı. Girin lan asansöre. Siz gidin sonra ben geliyorum. Oha lan herkes gelmiş. Kopalım kopalım. Kop. Yok lan emotes kullanamıyorum nedense. Hadi zıptı cıptı zıptı cıptı zıptı cıptı zıptı cıptı. Oha oğlum ya ne güzel kopuyorduk.
Aa. Abla ne alıyorsunuz? Abla. Galiba siren kafa geliyor. Ne oldu? Ne oluyor? Aha vallahi de siren kafa. Selamünaleyküm dayıoğlu. Lan duyuyor musun lan beni? Arkadaşlar kulaklarınızı kapatın ve şuradan çıkar. Hı. Asansöre geldik. Nereden alıyorsunuz lan zıplamaları mıplamaları? Bak elinde hızlı koşma iksiri var. Zıptır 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 zıptır. Hop hop. Lan kendimi göremiyorum. Arkadaşlar en iyisi ben böyle oynayayım. Böyle oynayayım. Ha kendimi de göremiyorum. Zıptır zıptır zıptır. Lan başa gelmişiz. Kesin bir şey olacak oğlum. Çık yukarı çık. Kardeşim. Ben saklandım, ne olur ne olur. Lan hepiniz buraya gelmişsiniz. Tövbe tövbe bismillah. Biri geldi mi lan? Baksanıza aşağı. Tamam kimse gelmemiş. Oğlum her zaman böyle bekleyeceksek ben gidiyorum lan, gireceğim içeri. Giremiyorum. Lan kim öldürdü beni? Beni kim öldürdü lan az önce? Öyle şeyler yapmayın. Aa kara delik. Buradan mı alıyorsunuz? Ha benim de param var ki. Al aldım. He şeymiş. Çılgın iksir. Bunu nasıl alıyorsunuz? Bunları nasıl alıyorsunuz oğlum ya? üç bin altı yüz puan. Ben parayı ben puan ne yapayım oğlum? Aa şurada V I P. Gelin lan parkta oynayalım birazcık. Çık. Aa kayalım. Uhu. Sonuçta çocuğuz. Ah kafam kırıldı. Lan herkes gitmiş, ben kalmışım. Aa düşüyorum. Geldim. Oğlum kapı ne ara açıldı? Oğlum gitmeyin. Burada bekleyin. Ne olur ne olmaz. Kesin bir şey çıkacak. Ben eminim. Anam ne oluyor? Kemiğimi kırdın karton ket. Kemiğimi kırdın. Karton kete bak sen. Gidiyorum lan, senden korkum yok.
İçeride mi lan o? Ha, içeri giriyor. Nanik nanik. Koşun. Koşun oğlum koşun. Aa ölmedim lan. Ölmüş. Nereye geldim lan ben? Arkadaşlar bu videodan sonra yeni bir videoda gelebilir. Arkadaşlar bu oyundan sonra kesin psikoloğa gitmem lazım. Zıp zıp zıplayın kardeşler. Disco disco. Aa asansörün kapısı burada. Hadi çıkak. Lan kapı açılmadı. Lan kapı açılmadı. Aa kapı buradaymış. Kapı açılmadı. Lan oğlum tövbe tövbe ne yapıyorsunuz lan? Lan çocuk bayılmış. Evladım uyan. Lan uyansana. Uyan. Lan herkes dışarı çıktı, biz niye çıkamıyoruz? Ablacığım. Aha baldi. Lan kapılara girilmiyor mu? Lan baldi geldi. Ağzımıza çık. Aha. İçeride mi lan? Lan buradayım. Lan öldürmeseydin iyiydi. Geliyorum lan. Aha zıplayın. Senden mi korkacağım lan? Aha çıktı. Koşun. Lan ışıklar kapandı. Ah gelmişiz. Korkunç asansör oynuyoruz. Devamını gelsin isteyenler abone olup like atsın. Aa bakın kapat. Hop hop. Lan bana da pizza verin. Kendiniz yiyorsunuz, bana vermiyorsunuz. Aa Among Us. Lan Among Us ben bir kere oynamıştım bu bölümü. O yüzden yukarı çıkın. Ablacığım çekil. Kafana çıkarım. Ablacığım çekilsene. Ablacığım korkuyorum zaten. Aha Among Us'un şarkısı. Lan ablacığım çekilin yanımdan. Geldim işte. Gelmesi. Aa asansörün içine girdi. Neyse ki yaşıyor. Oy.
Çekirdek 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 çekirdek. Arkadan geliyor. Kaçın lan kaçın. Ha sonunda bitti. Kardeşim. Oğlum burada hiç Türk yok mu lan? Oğlum. Eymen. Türk Eymen. Ne yapıyorsun? Eymen. Lan Eymen duymuyor musun beni? Bir tane oğlum bir tane Türk var lan aranızda. Tüh size. Aranızda bir tane Türk var. Hı, saklanın buraya saklanın. Şaka yapıyorum oğlum. Gelin. Aa şuraya girelim. Burada bizi yakalayamaz. Gelin lan saklanın. Lan ışığı kapat. Lan oğlum bizi. Lan bizi belli ediyorsun lan, ışığı kapat. İşte şimdi ayvayı yedik. Bana bir şey olursa senden bilirim lan. Salak. Geliyor. Anne, anacığım. Oğlum öleceğiz senin yüzünden. Kırdı vallahi. Geliyor mu lan? Gelmiyor. <clears throat> Kurtuldu. Arkadaşlar. Nasılsınız? Lan sen kimsin lan, git. Bu sana gelmiş. Çık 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 çık. Çık olsan. Çık olsan. Allah. Aha zıpladım ben buraya. Lan Piggy gelecek değil mi? Sizin gittiğiniz yere gidiyorum abi ben. Ben kara delik girmeyin. Aa lan girdim. Ne oldu şimdi? Her yer mor mor. Sizin yüzünüzden ben de girdim. Arkadaşlar bu benim son videom olabilir. Kaçın. Ölümüne kaçın. Lan kim geldi ki? Lan Eymen. Eymen'i öldürmüşler. Eymen'i de seviyordum lan ben. Aha Piggy. Bizim geçiyor. Lan koş oğlum koş. Lan oğlum hadi.
Arkadaşlar yeniden Puppet geldi, altıma yapacağım. Aha, gelecek. Lan şuraya girin, şuraya girin. Lan Freddy. Freddy geliyor. Lan Freddy gelecek. Puppet abi. Lan Puppet. Lan gelme, sakın gelme. Öldürdü. Durun arkadaşlar, şurada sonumuzu yapalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinizi seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Abone, çabuk abone atın. Çabuk. Abone olanları söylüyorum kardeşlerim. Görüşürüz.